Gerçekten inanılmaz bir şey.
Gaziantep'ten Ankara'ya geldiler. Tek istekleri daha iyi şartlarda yaşamak, iş bulmaktı. Baba hurdacılık yaparak eve ekmek getirmeye çabalarken anne, üç kızı ve Bilal evde beklerdi. Her şey çok güzel olacak umuduyla Ankara'ya göç eden aileye hayat, beklediklerini bulamamanın yanında kötü bir sürpriz daha yaptı. Biricik oğulları küçük Bilal lösemi olmuştu. Bir artı bir gecekonduya sığmadı yürekleri. Oğlunun tedavisi başlayınca baba da çalışamadı.
Gittim bir baktım çocuğun ateşi çıktı. Gittim lösemi falan dediler. Şaşırdık yani, hiç inanmadık. Böyle bir şey bizim ailede ne duyduk ne de gördük. Lösemi, ben doktora diyeyim ki lösemi nedir ya diyeyim. Diye tıp dilinde diye lösemidirler diye, halk dilinde de dedi kanser deyince zaten. Onun üstüne kızım da hemen bir hafta on gün sonra boğazından lenf bezi falan çıkmış. Ona da verem teşhisi koydular. Ameliyat oldu.
LÖSEV yetişti aileye. Et desteğinden kuru gıdaya aileyi yalnız bırakmadı.
Zaten Hızır gibi LÖSEV ulaştı. En başta zaten para sıkıntısı vardı. Hemen başvurdu dediler o hastanedekileri. Oraya başvurdum, hemen aylık filan verdiler.
Evin babası hala işsiz. Tek gelir kaynakları aldıkları yardımlar. Her zaman yanlarında olan LÖSEV bir kez daha koştu yardımlarına.
Şöyle biraz yaralarınıza merhem olacak.
Sağ olun. Allah razı olsun benden.
Allah sizden razı olsun yenge. Gerçekten inanılmaz bir şey. Vallahi Allah sizden razı olsun. Sağ biz bu parayı daha biz biriktirmedik hiç.
Bize bu fırsatı verdiği için hayırseverlerimize çok teşekkür ediyorum. Sizler de dualarınızdan eksik etmeyin. Biz kocaman bir aileyiz.
Aynen öyle vallahi.
Tamam.
Fa- Ailemizden görmediğimizi de gördük vallahi abla. on altı kardeşim dedim ya, hiçbir tanesinden bir telefon bile görmedim inan. İnan böyle.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Bilal iyileşmeye devam ediyor. Şimdi sırada sizlerin destekleriyle iyileşecek diğer Bilaller var.